Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün Sonic'in hikayesini anlatacağım. Ama arkadaşlar, burada neden Scourge'un resmini gösterdiğimi bilmiyorum. İşte onu çizdim. Neyse, şimdi uyarıyı da yapalım. Sonic'in hikayesine geçelim. Zaten biliyoruz hikayesini ama ben yine de anlatayım bilmeyenler için. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın, bildirimleri açmayı da unutmayın. Evet. Şimdi Sonic'in hikayesine geçelim. İlk önce Eggman böyle her yeri esir alıyor. Robotlar kuruyor böyle. Sonra Sonic de kendinin uğraşması gerektiğini anlıyor. Sonra Eggman'e karşı durmak için bir sürü parkuru bitiriyor. Bossları falan. Evet. Ama Sonic de yani Tails'tan bir tane icat alıp Eggman'in robotlarını direkt teke tek atmak yerine böyle yapıyor. Evet. Şimdi direkt bitirdim birinci oyunu. Şimdi ikinciye geçelim. Sonra Sonic ile Tails dost oluyor böyle. Böyle işte dost oluyorlar. Sonra Sonic Tails'a kendi uçağını hediye ediyor. Tails de o uçağı boyuyor güzelce. Sonra Eggman tekrar pes etmiyor. Tekrardan böyle robotlar yapmaya devam ediyor ama Eggman neden böyle yapıyor? Sürekli robot yapıyor bak. Sonic Prime'da da eline geçen taşları daha güçlü şeyler yapmaya değil, daha büyük robotlar yapmaya harcadı. Abi sen nasıl bir beyinle çalışıyorsun? Neyse. Eggman'e çok şey yaptım. Sistemledim. Evet. Sonra tekrardan bunlar bitiriyor. Sonra Eggman'in ölüm yumurtası düşüyor denize. Eggman de uçuyor bir tane adaya. Sonra düşüyor. Knuckles tam onu görüp denize fırlatacakken Eggman de Sonic ve Tails beni bu adaya attı. Kaos zümrütlerini alıp kaçacaklar diyorlar. Her yere zarar verecek diyor. Sonra Knuckles da buna kanıp Eggman'le takım oluyor. Sonra bizimkiler de durdurmaya çalışıyor. Sonra ana zümrüdü almak için Sonic'le Knuckles kapışıyor. Sonra Eggman alıyor ana zümrüdü. Filmlerden devam ediyorum şimdi. Kocaman bir tane robot yapıyor. Sonra tekrar tekrar durdurmaya çalışıyor Sonic onu. Ama sonra Sonic ana zümrütlerden zümrütleri almayı başarıyor ve Süper Sonic'e dönüşüp Eggman'e bayağı bir teke tek atıyor. Yani bayağı bir tek atıyor. Sonra Eggman patlıyor yani.
Evet, ikinci filmin de sonuna geldik. Şimdi üçüncü filme geçelim. Sonra bunlar takım oluyor. Tails, Sonic, Knuckles. Evet, sonra bunlar tam yarış yapacakken bir tane helikopter geliyor. Diyor işte Tokyo'da böyle olaylar çıktı. Shadow diye bir tane canlı her yere zarar veriyor diyorlar. Evet. Sonra bunlar helikopterle gidiyor. Ama hiçbir şey yapamıyorlar yani. Shadow resmen onlara tek atıyor. Tails'ı havaya fırlatıyor. Knuckles'ı yere fırlatıyor. Sonic'i yere vuruyor. İşte öyle. Sonra bunlar da yenemeyeceklerini anladılar. O yüzden Eggman'le takım olmaya karar verdiler. Tabii Eggman orada ölmüştü ama Ajan Stone onu aldı, kaldırdı. 10 gün içinde her şeyini güzelce yaptı hastane gibi. Sonra Eggman iyileşti. Ama Eggman'in halini bir görseniz, göbeği kocaman şişmiş, saçları aşırı uzamış. Sonra Eggman bir şartla diyor, Sonic'in tüyünü alıyor. Sonra Eggman aynı formuna geri dönüyor. Sonra hepsi birlikte bir tane terk edilmiş fabrikaya giriyor ama Shadow orada da onlara tek atıyor. Lan konuşamıyorum. Orada da tek atıyor onlara. Sonra Eggman dedesiyle karşılaşıyor. Bunlar ihanet ediyor Sonic takımına. Sonra makine yapıyorlar bunlar. Kocaman dünyayı yok edecek bir tane makine. Sonra Shadow da bunlara yardım ediyor. Bu arada GAM merkezinde bir tane kart var. O kartı almaları lazım. Sonra bunlar giriyor ama hepsi yakalanıyor. Hepsi yani. Sonra Sonic Knuckles yardıma çağırıyor. Knuckles bir giriyor, her şeyi patlatıyor. Sonra onlara bir şey geliyor. Ama Sonic çarpıyor ona. Duvarı patlatıyor. Sonra Shadow kartı almayı başarıyor. Ama ondan önce Tom, Sonic'e yardım eden kişi Tom kartı alıyor kılık değiştirerek. Sonra Shadow'a yakalanıyor. Shadow da durur mu tabi? Almak için tanımıyor Shadow. Sonra bir anda bir yumruk atıyor. Tom bayılıyor. Hastaneye kaldırılıyor. Sonra Sonic bir anda sinirleniyor. Ana zümrüdü alıp Shadow'u öldürmek için Knuckles'a laf söylemeye başlıyor. Knuckles da izin vermiyor. Sonra Sonic bayağı bir sinirleniyor.
Bu arada Knuckles Sonic'i yenebilir ama dostuyla dövüşmek istemediği için bunu yapıyor. Sonra Sonic ana zümrüdü alıyor. Bu arada Knuckles da aşırı ben bile bulamam, çok iyi yere sakladım diye laflar söylüyor ama bir tane adama vermiş. Adını hatırlamıyorum. Sonra Süper Sonic'e dönüşüyor Sonic. Sonra o makinenin içindeki Shadow'u alıyor, bir uzayda savurmaya başlıyor. Sonra Shadow Süper Sonic'i yeniyor. Sonra ikisi de zümrütlere koşuyor. İkisi alınca zümrütleri, ikisi de süper oluyor. Sonra ikisine çatışmaya başlıyor. Eggman'le Gerald Robotnik bunları izliyor. Ama sonra Eggman Gerald Robotnik'e, yani dedesine ihanet ediyor ve karnına vurup kaçıyor. Onlar da araçta uzaydaki uzay aracında çatışmaya başlıyorlar. Sonra çatışmayı Shadow kaybediyor. Sonic ve Shadow birlik oluyor. Bunları durdurmaya çalışıyor. Işını durduruyorlar. Düşüyorlar. Herkes ölüyor. Sonic, Knuckles, Tails hayatta kalıyor. Uzaydaki bütün herkes ölüyor ama bir şekilde Shadow hayatta kalıyor. Evet, Shadow bir şekilde hayatta kalıyor. Evet, video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Hepinize bay bay.